Der ki nitelikli yatırımcı, BVZ arbitraj fonu faiz getirisi ile ilişkisi nedir? Faiz indirimleri fon getirisini etkileyecek mi diye sormuş.
Tefas'tan da bakacak olurlarsa ya da İyi Gelir'den de bakacak olurlarsa görecekler ki arbitraj fonlarında risk seviyeleri para piyasası fonlarına oldukça yakın. 2-3 seviyelerinde. Bu da tabii ki birebir de mevduata ya da para piyasası fonlarına alternatif diyemem ama düşük riskli olarak bizlerin yatırımcılarına, TL yatırımcısına sunduğumuz bir yatırım fonu. BVZ tarafına bakacak olursak BVZ bir istatistikler arbitraj fonu. Biraz önce bahsettiğim bu fiyat farklarından, zaman farklarından oluşan kazançları fonun içerisine yatırımcılara getiri olarak yansıtmaya çalışıyor. Bir faiz indirimi nasıl etkiler? Aslında şöyle anlatmak lazım. BVZ özelinde biz arbitrajı hangi enstrümanda yakalarsak o tarafta yapmaya çalışıyoruz. Bu kimi zaman hisse olabiliyor. Hisse tarafında bir arbitraj görülemezse tahvil piyasası tarafında olabiliyor. Ama piyasada hiçbir arbitraj görülemezse ağırlığımızı para piyasasına ya da mevduat tarafına kaydırabiliyoruz. BVZ'nin isminde istatistikler arbitraj geçiyor, doğrudur ama hisse senedi geçmiyor. Hisse senedi yoğun fon olarak yer almıyor.